2005'in son çayı beyler. Kapan oluyor kapan.
Hey, helal Muharrem abi be.
Herkese günaydın ve şimdiden iyi yıllar canlarım benim.
İyi yıllar Beter.
Beyler, yeni yılda kahvenin önüne mahallemizin medarı iftarı Ethem kardeşimizin heykelini dikelim diyorum. Ne diyorsunuz?
Heykel mi?
Ha.
Heykel nereden çıktı abi?
Madem dikeceğiz benim heykelimi dikelim be. Niye Ethem'in heykelini dikeriz ki? Ben şahsen kahvenin önünde çakal şeklinde bir heykel görmek istemem.
Ben de.
<laughs>
Ben de şipşak.
Muharrem.
Şaka yaparız bir Ethem, kızma hemen. <laughs>
Hayır Muharremciğim. Ethem kardeşimiz yaptığı bağışlarla bu mahalledeki bütün çocukları sevindirmiştir. Binaenaleyh heykelinin dikilmesine hak kazanmıştır.
Bağış mı? İyi ama ben hiç bağış yapmadım ki.
Biliyorum yapmadın. Ama şimdi yapacaksın Ethemciğim. Para vereceksin, ben de o parayla mahalledeki bütün çocuklara yılbaşı hediyesi dağıtacağım. Bütün çocuklar sevinecek baba. <laughs>
Çok kral fikir be abi.
Hakikaten iyi olur be.
Bu yılbaşı çocukların Nail babası olacaksın Ethemciğim.
Nail Baba mı? Nail Baba kim be?
Noel Baba'nın Türk olan abi. Nail Baba, Nail Baba. <laughs> Paraları asker et bakalım.
Bende kuruş yoktur yeminle.
Muharremciğim bir saniye müsaade eder misin?
Buyurun.
Zenginler kuruş kullanmazlar baba, biliyor musun?
Yapma.
Euro kullanırlar.
yapma, Gıdıklanırım. Yapma, yapma.
Kaldır kolları. Nerede bu euro ya?
Yok yapma. Yok üstümde yok. Ha?
Oh be! <laughs> İşte eurolar buradaymış.
Paranın hepsini almasaydın bari be Beter.
Para, para, para. Nedir ya bu para dediğin? Değersiz bir kağıt parçası. Hiçbir alta yaramaz. Bir tek faydalı işe yarar. O da mutsuz bir çocuğun hediye alırken gözünde gördüğümüz o mutluluk ışıltısı var ya. Görüyorsun ya o mutluluk ışıltısını. Bir tek o işe yarar be Ethem.
Yaşa be Beter. Kral konuştun hadi.
Hisli adamsın be.
Git hepsini hediye al be.
Eyvallah Ethemciğim. Sağ olasın be. Eyvallah.
Beter çok duygulu konuştu be. Hassasiyetimi kabarttı. Aklıma bir şey geldi benim.
Nedir Muharrem abi?
Yılbaşında sadece parası olanlar mı eğlenecek? Garibanlar, yoksullar eğlenemeyecek mi? Eğlenmek onların da hakkı değil mi?
Ne yaparsın? Dünyanın düzeni bu abi.
Tüküreyim böyle düzene be. Ben derim ki bu akşam kahvede bir güzel eğlence tertip edelim. Milleti bedavadan eğlendirelim be.
Helal be Muharrem abi.
Efsanesi muhtar.
İyi ama akşama meyhanede çıkacağız abi. Patrona söz verdik şipşak.
O zaman gündüz yaparız biz de.
O zaman olur vallahi. <laughs>
Dururuz. Hadi toplayalım milleti be, hadi hadi.
Ha, hadi hadi.
Tabii abi. Hadi.
Haydi raş raş. Evet.
Yukarıki mahalle.
Oynayın ha! Oynayın! İn aşağı! Bacılar! Baronlar! Havasını gıdıkladığımının bacıları! Bugün Muharrem'in kahvesinde yılbaşı eğlencesi yapacağız anam. Onun için hepiniz geleceksiniz. Atasınız gübecikleri.
Ayrıca kardeşimiz Ferhat bedava bir konser verecek.
Bak şimdi şunu Allah belanı vermesin.
Beleş ah şipşak.
Anam bekliyoruz ha.
<laughs> Hop.
Anam gel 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 gel.
Allah.
Gel anam gel kahveye gel ha.
Bizim mahalle aşağı mahalle, sizin mahalle yukarı mahalle. Bizim mahalle kokocu mahalle, sizin mahalle.
Allah.
Anam gelin.
Gelin gelin.
Gelin gelin mahallemizde şenlik var ha.
Gelin kardeşim. Aa, <laughs> gelin kardeşim.
Anam oraya gelin gelin. Anam gelin ha gel gel.
Allah. Oy gel gel gel.
La Rıza gelecekler vallahi gelecekler ey anam ha.
Beleş gel. <laughs> Hoppa. Hadi hadi. Hadi Pembe abla.
Stop stop.
Hoppa. Allah. Yandan.
Stop.
60.
Stop. Stop. Vatandaş, sevgili cennet mahallelileri. Şimdi kahveye giriyoruz, eğleniyoruz. Çoluğunu, çocuğunu, ananı, babanı, kocanı alıyorsun, geliyorsun anam üstüme giriyorlar kız yüzüne. Ay anam. Sultan, gel buraya. Oynayın anam, oynayın. Allah! Allah!
Rabbena hep bana boş vermişsin dünyaya. Rabbena hep bana boş vermişsin dünyaya. Onunla bununla gezersin, gününü gün edersin. Dünya yansa bile meteli vermezsin. Rabbena hep bana boş vermişsin dünyaya.
Abi, hep beraber hadi.
Hep bana boş vermişsin dünyaya. Hayranım Allah sana.
Canım oyna ha. Oh.
Sana. Şu
Seni kimlere vereceğim kız? Anan kurban olsun sana. Yandan. Yandan. Yandan oyna. Oyna. Oh.
Bravo. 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 Teşekkürler. Sağ olun. Teşekkürler. Sağ olun. <laughs> Teşekkürler.
Tut kızım şunu. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Teşekkürler.
Çekil şöyle.
Buyur.
Canlarım. Anam. Ha. Ha, dur lan. Hep birlikte bir yılı daha geride bıraktık. Mübarek Christmas'imiz.
Ha?
Aman Christmas mı nedir o? Ne o kız?
Söyleyemedim.
Christmas be, Christmas.
Christmas işte ondan. Bayramınız anam kutlu mutlu olsun. Yeni yıl hepimize sağlık, afiyet, mutluluk getirsin hepimizi. Bana da bol bol para getirsin. Alkış. Mersi bok olsun.
Aa, mikrofonu kırdın ya.
Dur be oğlum. Mersi oldu.
Bir dakika Pembe.
Şimdi ben burada diyorum ki- Ama belanı vermesin, çekil, çekil git şurada be.
Benim de söyleyeceklerim var.
Çekil ya.
Şimdi önemli bir şey bu arada kızım bir yaş daha yaşlandı. Anam iyice gitti, karta kaçtı. Zengin bir akrabası olan yok mu anam şunu vereyim? Evde kaldı başıma. Vallahi gerçekten de kaldı. Allah mıçtın içine şunun ha.
Noel Baba geldi, Noel Baba!
Anam Noel Baba.
Mutlu yıllar! Mutlu yıllar!
Beter Ali bu bir aman gördüğünüz en sakallı şey sandınız Noel Baba. Bakayım kimmiş hakikaten de betermiş ha maşallah.
Hepinize hediye getirdim çocuklar, gelin. Dur, yavaş yavaş.
Ayşe aldın mı hediyeni kız? Ayşe! Ayşe aldın mı şunu da al ha. Al kız şunu da Aldın mı? Aa.
Bütün param size feda olsun.
Ulan onu bana verecektin, Allah belanı vermesin aman be.
Vay imitasyon delikanlı vay.
Aman.
Nereden senin paran olurmuş? Hediyelerin paralarını ben vermedim mi? Yalan söyle.
Aman be.
Benim paralarımla alındı onlar.
Hadi hadi terbiyesiz.
Bana teşekkür edeceksiniz.
Bak terbiyesiz bu be.
Pembeciğim, bu da senin hediyen.
Canım. Öyle mi? Ay canım benim lan, sen ne güzel olmuşsun. Sakal da yakışmış ha, çok seksi olmuşsun hanım sen maşallah.
Canım, asıl hediyeyi akşam meyhanede vereceğim.
Canım. Ha.
Pırlanta getireceğim sana, pırlanta.
Allah belanı vermesin ey canım.
Yes mi? Ha?
Canım Yes.
Şimdi sıra büyüklerde. Hop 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 hop. Yavaş, yavaş.
Lan, lan durun be.
Durun be kardeşim, yavaş yavaş ya.
Anam kolum sıkıştı ha.
Allah Allah, dur be. Ethemciğim, gel canım. Bu da senin hediyen.
Bu ne be?
Bu ne?
Hıyar.
Hıyara bak, hıyara bak ha. Bak, bak.
Vesikalık resmin olursa bunu kullanırsın Ethemciğim. Tıpkı sana benziyor.
Dur bakayım.
Oh.
Çok komik.
Yapma. Ethem yapma, Ethem. Yapma, yapma, yapma Ethem, yapma. Yapma.
Hıyar.
Hıyar o anam, hıyar.